Yıllar önce yayınlanan evlilik programlarıyla tanındıktan sonra dizilerde rol alan ve son olarak kendi şarkısını çıkaran Solmaz Çiros, Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalında yayınlanan programa konuk olarak çağrıldı. Ancak kendisine yapılan muameleden rahatsız olan Çiros, her şeyi yarıda bırakarak stüdyodan ayrıldı. Yapılanlar çok zoruma gitti yaşadıklarını sosyal medya hesabından yayınladığı videoda anlatan Solmaz Çiros, şunları söyledi: Armağan Çağlayan beni programına davet etti, ben de kabul ettim ve çekim için gittim. İçeri girdiğimizde Armağan Bey oturuyordu, yanına gidip merhaba demek istedim. İnanır mısınız, çok zoruma gitti. Kafasını bile kaldırmaya tenezzül etmedi, selam bile vermedi. Kusura bakmasın da o da etten kemikten ben de. Ben zaten şoka girdim. Mikrofonu falan takıyorlardı bana, hala selam vermiyor. Mikrofonu çıkarıp ayrıldım. Koskoca televizyon programlarına çıkıyorum ve çok güzel ağırlıyorlardı. Ben oraya sorgu masasına gelmedim. Öyle bir strateji yaratmaya çalıştı. Orayı resmen bir sorgu odası yapmışsınız ve kendinizi memur gibi hissediyorsunuz. Sorguda gibi hissettir beni, beğenmedi galiba. Yüzyılın Seda Sayan'ı Demet Akalın'ı, Alişan'ı ve Lerzan Mutlu'su bana bu şekilde davranmadı. Armağan Bey'in böyle bir şey yapmasını başkası kabul ederek orada oturabilir ama ben karakter olarak böyle bir şey müsaade etmem. Mikrofonu çıkardım ve ben böyle devam edemem dedim. Bana suçluymuşum gibi davranmalarını garipsedim. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Kendisine başarılar diliyorum. Armağan Çağlayan, Solmaz Çiros'un açıklamalarının ardından herhangi bir şey söylemedi. Kaynak bağlantısı, haberler.com, blog test.